E, merhabalar, Arkerobox soru cevap serimize hoş geldiniz. Bu videomuzda uzman arkeolog Semih Yaşar Çizikci ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Semih Bey, nasılsınız?
Ee, teşekkür ederim. Ee, gayet iyiyim. İşte sıcaklarla uğraşıyoruz. Öyle geçiyor zaman. Bu arada çok teşekkür ederim Arkerobox'a da e, böyle bir imkanı bizlere sağladıkları için.
Bizim için büyük keyif gerçekten. Ee, Semih Bey bize deneysel arkeolojik etkinlikler ile ilgili keyifli bilgiler paylaşacak bu videoda. Çok merak ediyorum gerçekten ve e, hazırsanız hemen sorulara geçmek istiyorum.
E, tabii ki olur.
Ee, ilk sorumuz, deneysel arkeolojik etkinlikler nelerdir? Hem öğrenip hem eğleniyor muyuz bu etkinliklerde? Nasıl oluyor?
<laughs> E, aslında bunun için sizin, size bir video hazırladım ben. Yani slide hazırladım. Eğer isterseniz o slide'ı paylaşayım.
Hı hı.
Şu an görüntüm geldi mi?
Evet hocam, geldi.
Tamam. Bunu bir tam ekran yapayım. Tamamdır. Öncelikle Arkerobox ekibine çok teşekkür ederim. Arkeologlar Derneği adına. Ee, isterseniz kısaca bir kendimden bir bahsedeyim.
Tabii hocam, buyurun.
Ee, ben uzman arkeolog Semih Yaşar Çizikci, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde doktora eğitimimi e, tamamlamak üzereyim. Aynı zamanda işte Arkerobox'la birlikte içeriklerini hazırlama konusunda da size bilimsel danışmanlık yürütüyorum. Ee, sizden gelen talepler üzerine e, bir deneysel arkeolojinin nasıl olduğunu, nasıl ortaya çıktığını, bize neler uyandırdığını e, kısadan bunları bahsetmek istiyorum Çiğdem Hanım. E, izninizle başlıyorum.
Büyük keyifle dinliyoruz hocam, buyurun.
E, ben şeye çok önem veriyorum. İlk başta literatürde deneysel arkeolojinin nasıl olduğunu, nasıl e, ifade edildiğini belirtmek istiyorum. E, deneysel, deneysel arkeoloji ya da deney arkeolojisi veya deneyimsel arkeoloji olarak da e, literatürde geçmektedir ve genellikle çeşitli görevler veya e, başarılar yapan eski kültürlerin e, fizibilitesini çoğaltmak veya yaklaşık olarak tahmin ederek arkeolojik hipotezler üretmeye ve test etmeye çalışan bir çalışma alanıdır. Yani kısaca şuradan şunu anlıyoruz. E, çocuk olduğumuz zaman hatırlarsınız. Elinizde bir tane iki çubuk alırsınız. Hemen gidersiniz işte birbirine sürterek ateş çıkarmaya çalışırsınız. İşte bu da aslında bir deneysel arkeoloji. Burada şunu anlıyoruz. Yani zaman geçse de benzer şartları oluşturarak aslında geçmişteki insanların e, yaşantılarıyla bir ortak bağ kurma çabası aslında bu. Bundan dolayı da özellikle on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren arkeolojide yeni bir trend olarak e, yaygınlaşan ve e, deneysel arkeoloji e, daha da e, şekillenmeye başlamıştır. Bununla ilgili birkaç video göstermek istiyorum ben size. E, hiç şey duydunuz mu?
Tabii, buyurun.
Kontiki diye bir şey.
Ya da böyle bir film var, hiç izlediniz mi Çiğdem Hanım?
Yok, ben izlemedim.
Şimdi bu Kon-Tiki e, aslında bir teknenin ismi. E, Thor Heyerdahl diye e, ünlü bir bilim adamı var ve bu bilim adamı e, Paskalya adasındaki veya e, Polinezya'da yaşayan insanların e, Güney Amerika'dan buraya nasıl geçtiklerini araştırıyor. Bunun için de o dönemde e, arkeolojik verilerle sabitlenen, yani kanıtlarla birlikte bunlara nasıl olabileceğini anlayabilmek için bir tekne inşa ediyorlar. Ve bu tekneyle birlikte de e, okyanusa açılıyorlar ve bu adaya yüz dört gün sonunda ulaşabiliyorlar. Bununla ilgili işte iki tane film var. İşte bin dokuz yüz elli dört yılında çekilmiş ve en son iki bin on iki yılında afişte de gördüğünüz bir film var. Bunu da yani izleyebilirsiniz. Gayet güzel bir film.
<laughs> Not alıyorum.
Ee, bunu anlatan ufak bir video var. Onu bir izleyelim isterseniz.
Tabii.
A primitive raft, thirty feet long with a ten-foot plywood cabin, rides at anchor in
Şimdi burada da gördüğünüz gibi ya bir tekne hazırlanıyor ve bu tekneyi de işte e, yaklaşık yüz dört gün boyunca o Polinezya'daki ilk yerlilerin nasıl e, o Paskalya Adası'na ulaştıklarını anlamaya çalışıyorlar. İşte o, o dönemden kalan aletlerle işte balık avlamaya çalışıyorlar. Yanına götürdükleri hayvanlarla nasıl mücadele edebileceklerini anlamaya çalışıyorlar. Ve tamamen eski zamanda yaşayan o insanların kültürel birikimini günümüzde tekrar canlandırmaya çalışıyorlar. Peki bunun benzer uygulamaları bizim Anadolu'da var mı diye baktığımızda e, Urla'da Limantepe kazısı, kazısı var. İşte e, rahmetli e, büyük hocamız Hayat Erkenal'ın e, başkanlığını sürdürdüğü bir kazıda gene e, Demir Çağı'nın önemli e, limanlarından bir tanesi Limantepe. E, ve burada bir gemi inşa ediliyor. Bu sağ tarafta gördüğünüz resimlerdeki gibi. Aynı e, gemiyi benzer rotalarla İzmir'in Urla e, kazasından hareket ederek ta Fransa Marsilya'ya kadar gidebiliyorlar. O dönemdeki o ticaret rotasını tekrar anlayabilmek için. Peki ne oluyor? Uzun bir süreden sonra tekrar da geri de dönebiliyorlar. Aynı ekipmanlarla birlikte. Bu da tamamen deneyimsel bir arkeoloji olarak da karşımıza çıkabiliyor. Peki başka örnek olarak ne verebiliriz diye baktığımızda elbette hani son dönemlerde de gördüğünüz Arkerobox'ın kutusunun içinde de yer alan Göbekli Tepe'nin T biçimi sütunlarını biliyorsunuz.
Yine o gemiyi inşa eden Thor Heyerdahl Paskalya Adası'na gittiği zaman o devasa büyük taşlarla birlikte heykelleri görüyor. Diyor ki bunları insanlar nasıl yapmış olabilir? Ya da nasıl taşımış olabilir? Çünkü her birinin ağırlığı en aşağı üç ton ağırlığında ve e, çok fazla bir insan gücünün, yani çok fazla insan gücüyle bunun ancak taşınabileceğini düşünülüyor. Mesela siz nasıl düşünürsünüz bilmiyorum ama öyle gibi gözükecek. Ama bunu yaklaşık olarak elli kişiyle çok rahat bir şekilde taşıdıklarını keşfediyorlar. Bununla ilgili bir video izlemek isterseniz yine YouTube'da da devam ediyor. İsterseniz bir izleyelim.
Evet.
Nasıl taşıdıklarını. Yaklaşık bu taş üç ton ağırlığında. Bilginiz olsun.
Yürüyor mu şu anda taş?
Yürüyor. Yakından izleyeceksiniz şimdi.
Yürüyor. <laughs>
Hı hı.
Çok iyi.
Sağdan soldan çekerek hareket ettiriyorlar. Arkadaki grup da onu e, düz tutuyor.
Arkadaki grup görünmüyor şu anda ama.
Bak, arada görebiliyorsunuz.
Evet, evet.
Onlar sadece düz tutmakla.
Fark ettim.
Bak yakından baktığınızda
Çok değişik bir görüntü. Bravo.
şimdi şöyle düşünmek lazım. Yani Göbekli Tepe'deki T biçimi sütunlarla hemen hemen bunların e, aynı dönemler olmasa da hani ebat ve boyut olarak birbirine yakın olduklarını düşünüldüğünde aslında bu taşların ne kadar kolaylıkla hareket ettirilebileceğini görmüş oluyoruz. Bu sefer de şunu anlıyoruz. Yani aslında insanın e, zekasının aslında çok da hafife alınacak bir şey olmadığını e, kavramamız bakın, bakımından deneysel arkeoloji gerçekten e, önemli veriler sunuyor bize. Peki bunu biz e, başka Anadolu'da ne gibi örnekleri var? Hangi e, neler bünyesinde karşılaşıyoruz? Genellikle şey üniversiteler aracılığıyla devam ediyor. Bunlardan işte e, üniversitelerin bünyelerinde arkeoloji bölümlerinin sahip olduğu işte arkeolojik kazı alanlarında daha çok deneysel arkeolojiler gerçekleştirilebiliyor. Ya da e, Bilecik Üniversitesi'nde olduğu gibi işte Deneysel Arkeoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi gibi aslında bir bilim havuzunun içinde de benzer çalışmalar gerçekleştiriliyor. Ya da aşağıda gördüğünüz primitif teknoloji John Plan'ın, hani hiç takip ettiniz mi bilmiyorum ama e, bir YouTube kanalı var. YouTube kanalında da benzer e, deneysel arkeolojik yöntemlerle e, bir binaları nasıl olduğunu inşa etmeye çalışıyorlar. Devam edeyim. E, yakın zamanda Bursa'da işte Aktopraklık diye bir e, Neolitik dönem yerleşim yeri var. İşte Neolitik'ten işte Tunç Çağı'na kadar uzanan geniş bir süreçte bir yerleşim alanı var ve bu alanda özellikle Bursa'da e, dönemsel olarak e, e, deneysel arkeoloji şeyleri yapıyorlar, çalışmaları gerçekleştiriyorlar ve bu herkese açık durumda. Herkes katılabiliyor, isteyen başvurabiliyor. İşte çömlekçilikten tutun, işte e, taş yont, yontuculuğuna, işte aklınıza arkeolojiye dair ne geldiyse hepsini yapmaya çalışıyorlar. Ee, sağ tarafta afişleri de var, Arkeofest diye. Önümüzdeki Ağustos ayının yirmi, yirmi bir ve yirmi iki Ağustos'unda da herkesi bekliyorlar. Özellikle çivi yazısı tablet yapımında da e, herkesi davet ettiklerinde söylüyorlar. Yani Türk Anadolu'da da gerçekten çok fazla bu alanda çalışmalar gerçekleştiriliyor. Şöyle baktığımız zaman e, hani özellikle ben kendim proto-historia uzmanıyım. Bir klasik arkeolog değilim ama e, bir protocu olarak en zorlandığımız nokta kazdığımız e, alanlarda genellikle evlerin taş temelleriyle karşı karşıya kalırız ve bunları kişilere ya da ziyaretçilere anlatmakta gerçekten zorluk yaşarız. Mimari olarak nasıl olduğunu. İşte bunlardan özellikle e, Kırklareli'ndeki Aşağı Pınar Açık Hava Müze projesiyle de e, burada e, kazılan alanlardaki mimari uzantıların aslında uygun bir şekilde nasıl yapılmış olduğunu gösteren e, fotoğraflar var. Tek tek yapım aşaması o dönemlerde nasıl yapıldıysa benzer şekilde yapılıyor. Ve aslında bunların en başında da özellikle işte Tunceli ve e, E, Elazığ bölgelerinde kazılar gerçekleştiren Hamit Zübeyir Koşay diye bir arkeoloğumuz var. Belki e, Türk arkeologların içinde öncü gruplardan bir tanesidir. Ve Pulur Sakyol'da yaptığı çalışmalar sonrasında e, orada sadece kazının, e, arkeolojik kazı yapılarak bitmediğini, bunun aynı zamanda etnografik bir çalışmasının da yapılması gerektiğini vurgulayan önder kişilerden birisi. E, kazılarda bulduğu objelerin benzerlerini ya da bir objeyi alıp köylüye götürüyor. Diyor ki siz bu, bunun sahip olsanız bununla ne yapardınız? İşte teki diyor işte çölmek yapardım. Teki diyor ki ateş yakardım. Teki diyor ki ayran yapardım. Bu niye benziyor çünkü diyor. Ve onu da köylülere aşağıda fotoğraflarda gördüğü gibi e, denettiriyor. Ve bunları da belgeliyor. Bunlar gerçekten bizim için e, önemli bulgular. Çünkü biz işte metropoliten kentlerde yaşıyoruz, büyük kentlerde yaşıyoruz ama kırsaldaki insanların günlük yaşantıları hani binlerce yıl geçmiş olsa da çok fazla değişmiyor. Hala aynı objeleri bir şekilde gelişmiş versiyonları tekrar kullanmaya devam ediyorlar. Ee, biz de bu kazılarda çıkardığımız objelerin ne anlama geldiğini öğrenmemiz bakımından da o insanların kültürel altyapılarına ihtiyacımız var. Deneysel arkeoloji de burada ön plana çıkıyor. Peki başka neler var? İşte sağ tarafta Metropolitan Müzesi'nde bir ekmek pişiren bir terakota heykeli var. Bunun aynısını Oylumhöyük'te yapıyorlar ve canlandırmaya çalışıyorlar. Sol tarafta gördüğünüz Oylumhöyük Kilis'tedir bu arada. Peki bunun haricinde neler var? Ne gibi çalışmalar var? İşte beş bin yıllık çim birası yeniden yaratıldı. Aslında uygun olarak. İşte e, Çorum'da bulunan Alacahöyük'te dört bin yıllık Hitit yemekleri tekrar pişirildi. Aynı o tabletlerden ya da bu e, elde ettiğimiz bilgilere yönelik e, araştırmalar gerçekleştiriliyor. İşte e, gene antik Mısır mumyalarından esinlenerek tekrar bunların canlandırma yöntemlerine gidiliyor. İşte karmaşık bilişsel özel, özellikler, taşları, el baltaları acaba nasıl şekillendirildi? Yani milyonlarca yıl önce yapılan bir objenin tekrar nasıl yapıldığını öğrenmeye çalışılıyor gibi e, süreçler karşımıza geliyor aslında deneysel arkeolojide. Şu anlık işte deneysel arkeolojide anlatabileceğim hani kısaca bunlar. İsterseniz başka sorularınız varsa alabilirim.
Ee, tabii hocam.
Ya da bununla ilgili bir sorunuz varsa onu da dinlemekten memnuniyet duyarım.
Tabii hocam. Ee, ben diğer soruma geçmek istiyorum.
Hı hı.
Ee, bu arada harika bilgiler verdiniz. Keyifle dinledim. Ee, ikinci sorumuz ise şu şekilde. Ee, bizimle seramik biçimlendirme yöntemlerini ve nasıl yapıldığına dair bilgileri paylaşmanızı rica edeceğiz.
Tamam, e, memnuniyetle paylaşırım. Ben e, doktora konusunda da bir seramik çalışan birisi olarak, yani bu konu e, benim uzmanlık alanım, öyle bahsedeceğim ama e, kısıtlı süremizde size hızlıca artık bunu e, bahsetmeye çalışacağım. İlk önce şeyden bahsetmem lazım. Yine hani terminolojiden bahsetmiştim ya, seramik nedir? Seramik kısaca işte e, Anadolu'da ağzıyla çölmek ya da çanak anlamına da gelir. Asıl kökeni Yunanca'dan gelen keremok, keramos sözcüğünden doğmaktadır işte. Ee, daha çok işte Anadolu işte çanak çölmek de diyebilirsiniz. Pişmiş toprak eser de diyebilirsiniz. Aklınıza genel itibariyle aslında kilin şekillendirilip pişirildikten sonra oluşan her şeye e, seramik diyebilirsiniz açıkçası. Şöyle baktığımız zaman seramiğin ham maddesi kildir. Daha çok işte e, dere yataklarında ve çökeltilerde oluşan e, ve doğada e, saflık oranı daha az olan ama işlendiği zaman e, belki Anadolu'da çok değerli kil yataklarında bulunan bir coğrafyada yaşamaktayız. Öncelikle bu seramiğin yapılmadan önce kilin hazırlanması gerekli. İşte büyük e, çıkartılan killer dövüldükten sonra toz haline gelir. Bunlar yıkanır, çökeltiler aşağıda kalır. E, işte saf ve ince olanlar yukarıda kalır ve onlar çökeltilip e, kurutulduktan sonra elinizde saf kil gelir. Ama bu teknoloji e, nasıl diyeyim artık günümüze daha yakın bir teknolojide kullandığımız bir yöntem. Eskiden e, kili aldıkları zaman da gene öğütüyorlar, gene ıslatıyorlar. Islattıktan sonra içine e, başka materyaller de ekliyorlar. Çünkü e, hani bizim tek, e, günümüz teknolojisinde e, seramiklerin pişirmesi o kadar kolay ki. Yani bir fırını açıyorsunuz, içine atıyorsunuz, bin derecede pişirebiliyorsunuz. Ama o dönemdeki insanlar bunun aynısını yapamıyorlar. Bunun için pişmesini daha kolaylaştıracak. İşte içine kireç katıyorlar. İşte ufak taşçık katıyorlar. İşte granit tozlarını atıyorlar. Kemik atıyorlar. E, midye kabuğu atıyorlar. Saman katıyorlar. Birçok unsurla aslında seramik yapmaya çalışıyorlar. Genel itibariyle şöyle baktığımız zaman öncelikle bir hamurun hazırlanması gerekli. Bu hamurun hazırlanması için ilk önce toprağın temini ve işlenmesi, bunu ezilin, ezilerek kıvam haline getirilmesi, e, elenmesi, bulamaç haline getirilen çamurun tekrar çıkartılarak e, atık maddelerden arındırılması e, ve en sonunda defalarca yoğrularak aslında bir nevi şöyle düşünün, e, hani pasta falan, kek, börek yaparken hamur yapıyorsunuz ya, e, çamur da aynı şekilde o kıvama geliyor aslında. Tam böyle pişme kıvamına geliyor. Gelecek şekilde hazırlanmıyor.
Şöyle baktığımız zaman aslında seramik e, dünyada nasıl ortaya çıktığını biraz da bakmak gerekli. Bu nasıl yayıldı dünyanın her bir yanına. İlk önce milattan önce sekizinci bin yıldan itibaren haritada gördüğünüz kırmızı alanlar, e, Anadolu'nun ortası, işte Kuzey Mezopotamya, Zagroslar'dan ilk artık seramik örnekleri ortaya çıkmaya başlıyor ama bu sizin bizim bildiğimiz hani kap, kacak, tencere hani o şeyler değil. Daha çok açık ateşli yanına konulan ufak e, çölmekçikler, ufak tepsiler e, gibi unsurlarla karşı karşıya geliyoruz. Ama e, ilerleyen süreçte yedinci bin yıla geldiği zaman artık gerçekten seramik diyebileceğiniz o seramiğin ilk versiyonlarıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ve gördüğünüz gibi işte Anadolu'nun tamamı, Levant bölgesi, ta işte Hindistan'a kadar uzanan alanda artık seramik yedinci bin yıldan itibaren insanın doğal olarak kullandığı bir materyale dönüşüyor. Ee, şöyle diyebiliriz aslında, seramik insanoğlunun ürettiği ilk icat da diyebiliriz yani. Çünkü e, hani doğada bir taşı işleyebilir insan. Çünkü şekil verebiliyor ama burada bir füzyon uygulayarak e, kili baştan aşağı değiştirebiliyor. Şöyle baktığım zaman e, seramik hamurunun biçimlendirilmesi ve şekillendirilmesi teknolojinin gelişimiyle farklılaşıyor, e, değişiyor. Ama temelde bir elde şekillendirme, bir iki kalıp tekniği, üç çark yapımı olarak seramiklerin şekillendirme yöntemleri var. Kısa kısa bunlardan bahsedeceğim size. İlk önce çimdikleme dediğimiz e, bir yöntem. Kısaca bir tane e, şey alırsınız, e, kili alırsınız, parmağınızla bastırarak e, sağda gördüğünüz resimdeki olduğunuz gibi bir ufak bir kap çölmek yap, yapımı ortaya çıkartılır. Bu yani e, milattan önce altıncı bin yıldan itibaren Mezopotamya'da sürekli uygulanan bir yöntem. En ilkel çölmek yapımı da olarak da bahsedebiliriz. Diğer bir teknik de levha tekniği. İşte açtığınız e, yani çöl e, kili rulolar halinde e, şeyi ezersiniz. Levhalar şeklinde de kesersiniz bunu. O levhaları birleştirdiğiniz zaman da e, altta gördüğünüz gibi çölmeğin ilk versiyonları çıkabilir. Çıkıyor karşımıza. Uzun bir süre en yaygın tekniği de şerit ya da sucuk tekniği olarak da bahsettiğimiz teknik. Burada işte gene kil yuvarlanır, sucuk şeklinde yapılır, halka halka dizilerek e, aslında e, çölmeğin dış cephesinin oluşturulmaya yardımcı olur. İşte zamanla bu kısım e, yapıldıktan sonra ilerleyen şartlarda e, çölmekçi çarkı icat edildiğinde buna çölmekçi çarkını alınıp son rötuşu yapılıp ve çölmek hazır hale getiriliyor.
E, şu an günümüzde bile birçok yerde hala bu teknik devam ediyor ve daha çok hani bizim saklama kapları olarak da bahsedebileceğimiz dev pitosların yapım tekniği temelde e, bu sucuk ya da şerit yöntemiyle olarak adlandırdığımız yöntemle yapılıyor. Diğer bir teknik ise kalıp yapım tekniği olarak da geçiyor. Hani bahsetmiştim ya, bir levha çıkartılır. O levha ya da kil e, hamuru daha önce hazırlanmış bir kalıba e, bastırılarak onun şeklini aldırılması yardımcı olunur ve öylelikle hazırlanır. Yani tamamen o yaptığınız kalıbın şekli ortaya çıkartılır. Detaylı bir anlatım e, sol tarafta zaten bulunuyor. Bunun erken örnekleri Uruk dönemine kadar devam ederken ama eder ama en yoğun bir şekli bizim Roma'da olarak bahsedebileceğimiz, işte Megara kaselerinden tutun, Terra Sigillata olarak da bahsedebileceğimiz kap örneklerinde bunları yoğun olarak görebiliriz. Burada asıl e, önemli nokta e, teknolojinin gelişimiyle birlikte ortaya çıkan çömlekçi çarkı. Gene terminolojik olarak baktığımızda bir de eksenin döndürüldüğü tekerlek biçimindeki makine parçasına e, çark deniyor ve çömlekçi çarkı da e, çark ya da İtalyanca kökenli torna sözcükleri kille yuvarlak biçim vermeye yarayan çarklı tezgah için kullanılan bir terim olarak da karşımıza çıkıyor. Şuraya baktığımız zaman e, teknolojinin gelişimiyle birlikte bahsetmiştim. Bir ağır dönen çömlekçi çarkı var, bir de hızlı dönen çömlekçi çarkı var. Ağır dönen çömlekçi çarkı tamamen elle çevrilen bir tabla var ve tablonun üzerine konulan kilin e, tekrar şekillendirilmesiyle oluşuyor. E, hızlı dönen çömlekçi çarkı da usta bu sefer elini hiç kullanmıyor. O tablayı fark edersiniz altta ayağıyla döndürüyor. Eğer Ürgüp, Göreme'ye falan gittiyseniz bunu çok görmüşsünüzdür.
Gitmiştim, evet. Ben de yaptım bunları.
Yapmışsınızdır muhakkak. E, o hızlı dönen çömlekçi çarkıdır. Ayağıyla çevirir, üstte de eliyle hızlı bir şekilde şekillendirilebilir. Bu da işte bizim çömlek, e, çanak çömlekte seri üretimin e, nasıl arttığını göstermesi bakımından önemlidir. İşte sol tarafta gördüğünüz gibi çömlekçi çarkının nasıl biçimlendirildiğini görüyorsunuz. İşte tabloda yapılan eserin en son bir iple kesildiğini görüyorsunuz. Biz arkeologlar yani arazide bir eserin çömlekçi çarkıyla mı yapıldığı, elle mi şekillendirilip yapıldığını hemen rahatlıkla anlayabiliyoruz. Çünkü aşağıda gösterdiğim fotoğrafta bakın şurada izler var, görebildiniz mi?
Evet.
E, çömlekçi çarkıyla yapılan eserlerde, e, çanak çömleklerde içinde e, o hızlı dönmesinden kaynaklı hep şeritler vardır. O şeritlerde bizim aslında e, terminolojik, yani kronolojik olarak e, çanak çömleğin hangi döneme ait olabileceğini belirlememiz bakımından oldukça önemli izler bırakmaktadır.
Ee, sol tarafta gene bir gravür görüyorsunuz. Ee, elle şekillendirilen bir çömlek çarkının nasıl olduğunu, günümüzde de hala devam ettiğini de görmeniz bakımından güzel. Yukarıda bir Mısır'daki bir hieroglifte çömlekçi çarkı kullanılan bir tane tanrıyı görüyorsunuz. E, altına ayağıyla döndürüyor. Günümüzde de aynı şekilde benzer yöntemlerle devam ettiğini görebiliyorsunuz. Kısacası çanak çömleğin hani e, seramiğin nasıl biçimlendirildiğine ait kısa bilgiler ver, verdim size. Aklınızda soru varsa cevaplayabilirim bu konu üzerinde.
Hocam çok güzel anlattınız. Elinize sağlık. Sunum da çok güzel. E, keyifle dinledik. E, bilgiler için çok teşekkür ederim şimdilik hocam. Ağzınıza sağlık.
Hı hı.
E, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim mi hocam?
Olur, tabii ki.
Tamamdır. E, tekrar teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Kendinize çok iyi bakın.
Ne demek, her zaman ben buradayım. İstediğiniz zaman görüşürüz.
Görüşmek üzere hocam.